Gitti onlar gitti. Sefer.
Yaş 86 dedi.
Ruhum sana, varlık sana hayrandır efendim. Bir ben değil alem sana hayrandır efendim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayrandır efendim. Dal kalbime bir lahzacık ey nuri dilara. Nurun ki gönül derdime dermandır efendim. Aşkınla buhurdan gibi tütmekte bu kalbim. Sensiz bana cennet bile hicrandır efendim. Sensiz bana cennet bile hicrandır efendim. Ala Resulina salavat.
Allahümme salli ala seyyidina.